Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Unwelcome yani istenmeyen adlı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yani istenmeyen misafir. Evet, oyunumuz direkt başlıyor. Bu arada hedefimiz yüz elli abone. Evet, çok geç oldu. Tüm pencereleri kapatmalıyım diyor. Hemen kapatalım. Kaç tane varmış? dokuz. Göremeyenler için sol en köşede o okuduğum şeyler. Oğlum niye bu kadar kötü bir hassasiyeti var? Ona boş ver. Bir dakika, bu ne? Bilgisayar niye böyle ışık yanıyor lan? altı tane oldu. Başka. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop, belanı vermesin. Ne oluyor abi? Başka nerede var? Bilgisayarımı kapatmam lazım diyor. Şu üstte yazdı. Evet, bilgisayar da burada zaten. Ama nasıl kapatacağız? Ha tamam, close. Ve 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 televizyonu. Şarj kutusunu bulmam lazım diyor. Şimdi şimdi. Lan aç. Şurası. Ha, yok. Nereden bulacağız abi? Hmm. Nerede var? Nerede var? Bilgisayarı kapattığımız, yani bir işte televizyon kapattığımız an Nerede oğlum bu ya? Lan nerede? Bir dakika. Tüm şeyleri açacağım. Açacağım lan, ne olacak? Vallahi merak ettim, bir his geldi. Açık bırak ne olacak diye böyle. Ah tamam, bulduk. Bu kutuymuş. Bir dakika. Yazıcı sesi çıktı. Lan. Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ha, arkadaşlar tamam, baştan başladık oyuna. Bu mod yani başka bir şey, bunu yapmayacağız, merak etmeyin. Çünkü orada thanks for playing yazıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.